Ervacılar burada mı? Bir yoklama alalım, olur mu? Hoş geldiniz. Sayın Murat Kekilli aramızda.
Salını da salını da düştün içime, hadi çıkar çıkarabilirsen. Döndüm yedi kere kendi
Öz Erva Ağaç İş Sendikası Genel Başkanı'na, yani sizin amcanız Tuncay Bey'e çok teşekkür ediyorum. Alkışlıyoruz.
Döndüm yedi kere kendi üzerime, sekizi de dön dönebilirsen.
Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, değerli Erva gençliği, hepiniz hoş geldiniz, sefalar verdiniz. İkincisini düzenlediğimiz bu gençlik şöleni inşallah geleneksel hale gelir. Her yıl daha büyüyerek gelir.
Salını da salını da düştün içime, hadi çıkar çıkarabilirsen. Döndüm yedi kere kendi üzerime, sekizi de dön dönebilir.